Raunt'un en çok yararlandığım özelliği mobil uygulamasıydı. Çünkü okulumla evim arasındaki mesafe gerçekten çok uzak. Yol kısmından da ziyade boşa giden zamanım çok oluyordu. Ondan dolayı da Raunt mobil uygulamasıyla sözel derslerimi hallediyordum. Merhaba, ben Sudem Ukba Körpe. YKS 2025 Eşit Ağırlık'ta 696. oldum. Tefkileri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezunum. Ben kendimi dersi derste dinleyen bir öğrenci olarak tanımlayabilirim. Genelde konu anlatımı yapmam pek sonrasında. İşte testler çözerim, denemelerle pekiştirmeye çalışırım. Çünkü ders içerisinde yaptığım öğrenme benim için ekstra bir zaman kaybı gibi oluyor. Ben Raunt'la 11. sınıfta okulum sayesinde tanıştım. İlk başta biraz ön yargılarım vardı açıkçası. Ama sonrasında Raunt'la tanıştıkça, Raunt'la birlikte çalışmaya devam ettikçe Raunt'un bana artıları olduğunu fark ettim. Özellikle 11. sınıfta denemelerinden çok faydalandım. Çünkü ben denemelerden biraz korkan bir öğrenciydim. Ama bu süreçte 11. sınıftaki bu denemelerle 12. sınıf aslında kendimi hazırlamış oldum. Raunt'u tavsiye ediyorum çünkü düzenini oturtturamayan bir öğrenci için Raunt'un sistemi düzenini zorla oturtturuyor. Asıl önemli olan şey öğrencinin elinde. Raunt'un yaptığı şey de bu süreçte size destek olmak aslında. Mobil uygulaması olsun, kitapları olsun, sistemi olsun, rehberlik servisi olsun, bu konularda size destek oluyor. Ondan dolayı Raunt ekibine teşekkür ediyorum.